Herkese selamlar. Herkese selamlar. Herkese selamlar.
Geldim geldim.
Herkese selamlar.
Geldim geldim.
Herkese selamlar.
Geldim geldim.
Herkese selamlar.
Geldim.
Herkese selamlar.
Haydi hızlı girelim. Haydi hızlı girelim.
Tamam, merhaba.
Haydi hızlı girelim.
Bu arabaya ilk binişim ilk gidişin yüzünden yarı yolda çektiğim otostoptu. Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep ne? Bu araba
Boş boş işler beyler. Var mı? Kim lan bu? Bir rekabet patlatalım. Keyfimiz yerine gelsin. Böyle akşamları yayın, yayın açıyorum. Kaç bir kişi izliyor. Boş boş işler beyler. Var mı? Kim lan bu? Bir rekabet patlatalım. Keyfimiz yerine gelsin. Böyle akşamları yayın, yayın açıyorum. Kaç bir kişi izliyor.
Uf.
Boş boş işler beyler. Var mı? Kim lan bu? Bir rekabet patlatalım. Keyfimiz yerine gelsin. Böyle akşamları yayın, yayın açıyorum. Kaç kişi izliyor.
Uf.
Ay. Ya amına.
Mavi mavi.
Kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Lan sen yatsana, niye yatmadın lan? He?
Ha?
Hadi yatın ya, yatın ya.
Evet oğlum ha.
Gözlere bak, yatın yatın ya hadi ya.
Kinder Pingui, seçili marketlerde dörtlü paket avantajıyla.
Kalpsiz nasıl rahat ediyor için, yüreğim elinde kaldı paramparça veda beni hapsediyor sana. Ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Kalpsiz nasıl rahat ediyor için, yüreğim elinde kaldı paramparça veda beni hapsediyor sana. Ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Sanki sevda mühürlü gözlerine, ne yapsam vazgeçmez özleminden. Anılar kayboldu bak attım her adımda, savruldu gönlüm öyle fırtınanda. Gün görmeden umutlar yeşerir mi? Bilmeden gurur yere serilir mi? Ey kalbim sevilmeden sevilir mi? Bitti desen de söyle vazgeçer mi? Kalpsiz nasıl rahat ediyor için, yüreğim elinde kaldı paramparça veda beni hapsediyor sana. Ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Kalpsiz nasıl rahat ediyor için, yüreğim elinde kaldı paramparça Vedan beni hapsediyor sana. Ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Kalpsiz nasıl rahat ediyor için yüreğim elinde kaldı paramparça. Veda beni hapsediyor sana. Ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Kalpsiz nasıl rahat ediyor için yüreğim elinde kaldı paramparça. Vedan beni hapsediyor sana. Ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Sanki sevda mühürlü gözlerine, ne yapsam vazgeçmez özleminden. Anılar kayboldu bak attın her adımda, savruldu gönlüm öyle fırtınanda. Gün görmeden umutlar yeşerir mi? Bilmeden gurur yere serilir mi? Ey kalbim sevilmeden sevilir mi? Bitti desen de söyle vazgeçer mi? Kalpsiz nasıl rahat ediyor için yüreğim elinde kaldı paramparça. Veda beni hapsediyor sana. Ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Kalpsiz nasıl rahat ediyor için yüreğim elinde kaldı paramparça. Vedan beni hapsediyor sana. Ne bıraktın gözlerimde yaştan başka.